Kelebekler yıldızlarla buluşuyor. Göz alıcı, büyüleyici ve heyecan dolu bir gece. otuz yedinci Altın Kelebek Ödülleri. Televizyon, sinema ve müzik dünyası bu görkemli gecede bir arada. Yılın en iyileri sizin oylarınızla belirleniyor. Bu özel geceyi şarkılarıyla Hande Yener
Geç uyandın ama bitti.
ve Işın Karaca renklendirecek.
Boynumu büksün, istemem aşkıma leke sürülsün.
Cem Davran ve Burcu Esmersoy'un sunumu, sürprizleri ve kırmızı halı geçişiyle yılın en önemli ödül töreni çarşamba akşamı canlı yayınla Star'da.